Hazreti bu Emine Validemiz doğum gecesi Hazreti Emine'nin gözünden perde kaldırıldı muhtemelen. Yani gözden perde değil, şu böyle, yani kalp gözleri, gönül gözü açılır muhtemelen böyle. Şimdi bu tabi bir tasavvufi kavram. Tabi yaşayan biz anlayamıyoruz bunları tabi muhteremler. İnsanda bir de gönül vardır. Kalpten ayrı gönül derler böyle. Gönül nurdur muhteremler. Yani kalp işte bir nurdur bu gönül. Bir noktadır bu aslında bu. İşte insan bu muhtemelen aslında böyle. Yani bu gönül derler ya, gönüle böyle geldi. Muhtemelen böyle. Hatta öyle insanlar vardır ki bunlara ehli gönül derler. Ehli gönül böyle. Her şey gönülden danışır. Mesela bir insan bir iş yapacak. Şimdi gönülden danışır, bir istemiyor ondan böyle. Sıkılıyor, ağır geliyor, zor geliyor. O bırakmak gerekiyor muhtemelen böyle. Gönül o alemi görüyor muhtemelen böyle. Yani gayb alem diye böyle, melek görmüş seziyor muhtemelen böyle. Mesela yola gidecek, bir yere gidecek böyle. Ama bakıyor gönül istemiyor muhtemelen. Gönül sıkılıyor. Oraya gitmemek gerekiyor muhtemelen. Ev mi alacak değil mi? Eve gidip bakar. O evinin fayansı değil mi? Odası değil mi muhtemelen? Önce eve girecek, kişi gönlü dinleyecek gönlünü. Eğer gönlü ondan hoşlanırsa, gönlüne böyle kolaylık, hafiflik gelirse ev hayırlı muhtemelen böyle. Eve girdi, tam ev fayans tam her şey konfor yerinde. Çok şaşırdı bir ev bu şekilde. Ama gönlü sıkıldı mı oraya girmemek lazım, gitmek lazım böyle. Orada bereket olmaz, olmaz böyle böyle. Şimdi işte bu gönül açıldı mı, keşif diyor buna böyle. Bazı görmeye başladı böyle. Melek ruhları görmeye başladı bunlar böylece. Nasıl açıldı bu gönül? Kalbinin pası silince muhtemelen böyle. Şimdi bizler günah işleyince o günah ile orantılı şekilde küçük veya büyük nokta olarak kalpte muhtemelen. Kalpte böyle. Zaten evlenen korkusu kalbin kararması muhtemelen. Değil mi? Kalbi kararmış bu muhtemelen böyle. Yani bir insan bir günah işlesin, hemen o günah kalbin karanlık olur muhtemelen böyle. Küçükse küçük olur böyle. Bir gün olur böylece. Eğer tevbe edip de Allah tevbe ederse o nokta silinir, gene kalbi temizlenir böyle. Ama tevbe etmedim böyle. Günah devam ediyor.
Yalandır, gıybettir, harama bakıyor, yalan söylüyor, şunu bunu yapıyor, yediği haram, şunu bunu haram bu şekilde. Allah korusun, kalp tamamen kararır muhtemelen böyle. Kalp karardı mı ne olur? O kişinin gönlü öldü muhtemelen gönül. Yani manen öldü böyle, manen öldü böyle. Gönül duyarsız olur gönül muhtemelen. Gönül duyarsız olur böyle. Gönül duyarsız olur. Kişi içinde devam bu sıkıntı olur işte böyle. Nerede gönül sıkılıyor böyle. Gönül karanlıkta kaldı muhtemelen. Karanlığa büründü. Günahlar karanlığa büründü. Gönül bunu kabul edemez muhtemelen böyle. Nasıl göze bir çöp kaçsın değil mi? Göz bu kabul edilmiyor. Ağlar, göz döker, atar mı akşam böyle böyle. Gönül bu günahlar kabul edilmez. Gönül sıkılır böyle. Gönül sıkılır, daralır. Günahtan kurtulmak için bu şekilde. İşte kimin kalbi kararmışsa, kimin günahı çoksa o kişinin huzur olmaz muhtemelen böyle böyle. Ne yapar bu kişi bu sefer? Huzursuz değil mi? Evine gidemez böyle. Falan yere gideyim, alkol alacak, şunu alacak, sazdır, cazdır, eğlencedir, kumardır, şunlar bunlar böylece hep böyle huzur dışına arıyor muhtemelen böyle. Ne oluyor? Kalp daha kararıyor, eve geliyor, daha sıkıntı muhtemelen böyle böyle. Daha sıkıntılı. Mesela genç hanım kız böyle. Açık saçık gezer muhtemelen. Moda uyar, zamana uyar, Hristiyana uyar. Etek kısa, şu derken böylece açılır, saçılır, maçılır bu şekilde. Eve gelir ama evde uflamadı, ev gelemedi. Sıkıntı muhtemelen bu şey böyle böyle.